Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8 bit kasıyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 498 kupa Rosa, 11.720 kupayım arkadaşlar. Güç puanlarını biriktiriyorum çünkü arkadaşlar basacak sevdiğim bir karakterim. Şu anlık bakıyorum. Yok yani. O yüzden arkadaşlar hiç laf kesmeden direkt tek atmak istiyorum arkadaşlar. Bu oyun biraz pusabilirim. Çünkü tek atmak istiyorum gerçekten. Böyle videoların devam gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şu kutuyu alayım, şu şeleden kaçacağım. İnternetim dehşet kötü. Yani kardeşim uzaktan eğitim şeklinde derse bağlı. Şuraya hiç girmek istemiyorum. Harbiden internetim rezalet. Onun için çok özür dilerim. Nasıl? Ben bir dakika ya. Niye benim canım azaldı? Oh of. Gitti o maç arkadaşlar. Gitti ya. Pusacağım ya. İnternetim çok kötü. Ne yapayım arkadaşlar? Pusmaktan başka bir çare yok. İlk defa bu arada bu 500 kupa serilerinde kaybettim. Burası benim. Geleni öldürürüm. Hı hı. Girmedi hiç kimse. Bu önüm çok karmaşık karışık olacak ama hiç kimse girmeyecek diyordum. Şu aradan geçersem arkadaşlar şurada ve şurada karakterler var. Şurada Jacky var. Arkadaşlar kaydı kapatmadan sonraki ilk maçım bu. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Bir iki adam öldürdüm ama enerji alamadan kaçtım. Şimdi şu Shelly bana gelmesin. Üçüncü olmak istiyorum ya. Kaydı açtım, ölmek istemiyorum.
Ben niye bu kaydı açtım? Niye 3 kalınca açmadım? 499. Neyse arkadaşlar, tekrar geliyorum ben. Arkadaşlar 5. oldum. 2 kupa aldım. Ve Allah'a şükür artık. 20 lütfen. Evet arkadaşlar. 20 rütbe rozamızı da yaptık. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.